İnsanlık piramitlerin gölgelerinde unutulmuş sırların peşindeydi. Kaybolan arkeologlar bilmedikleri bir dünyanın kapısından geçtiler. Şimdi ise karşılarında efsanelerden fısıldanan ama asla kanıtlanamayan bir gerçek duruyordu.
Bu, bu nasıl mümkün olabilir? Bizim dilimizi konuşuyor.
Biz buraya nasıl geldik bilmiyoruz. Piramidin derinliklerinde bir geçit açıldı ve bir anda kendimizi burada bulduk. Burası neresi?
Çok uzun zamandır dünyanızdan kimse buraya gelmemişti. Şu an Agartha'dasınız.
Agartha mı? Yani o efsaneler, yeraltı dünyası gerçek mi? Ama nasıl olur?
Peki burası gerçekten dünya mı? Yoksa başka bir yer mi?
Siz hala dünyanın yüzeyinde olduğunuzu sanıyorsunuz. Ama burası zamanın dışındaki bir şehir. Bizim sizin dünyanıza geçişimiz yasak. Uzun zamandır sizden kimseyi görmemiştik.
Buraya dair yıllardır hikayeler anlatılıyor. Gerçek olmadığını düşünüyorduk.
Gerçek nedir? Buraya gelen bedeniniz mi yoksa ruhunuz mu?
Peki burada ne saklı? Biz neden buraya geldik?
Geçmişi değiştiremezsiniz ama geleceği belirleyebilirsiniz.
Bu keşif insanlığın kaderini sonsuza dek değiştirecek mi? Yoksa açılan kapı geri dönülmez bir sırrın başlangıcı mı?